Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. HDP'nin eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ'ın tutuklu yargılandığı davanın duruşmasında, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü Kobani eylemeleri soruşturması gerekçesiyle tutukluluk halinin devamına karar verildi. Halkların Demokratik Partisi'nin, HDP, eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ'ın tutuklu yargılandığı ve hakkında hazırlanan 7 ayrı fezlekenin birleştirilmesiyle oluşturulan davanın 20. duruşması, Ankara 16. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapıldı. Demokratik Toplum Kongresi, DTK, bünyesindeki faaliyetleri, katıldığı eylem ve yaptığı konuşmalar nedeniyle hakkında hazırlanan 92 sayfalık iddianamede örgüt yöneticisi olmakla suçlanan ve hakkında 83 yıla kadar hapis cezası istenen Yüksekdağ, duruşmaya mazeret bildirerek katılmadı. Duruşmada Yüksekdağ'ın avukatları Kenan Maçoğlu ve Nuray Özdoğan hazır bulundu. Maçoğlu, Yüksekdağ'ın mükerrer bir soruşturmadan dolayı tutuklu bulunduğunu belirterek, tahliye edilmesi gerektiğini ifade etti. Mahkeme heyetinden de bir üye, müvekkilimin kaçma şüphesi olmadığı kanaatinde ve 14 Temmuz'da görülen duruşmada tutukluluk kararına şerh düştü. Bıraksanız bile bir şekilde tutuklu bırakılacağını biliyoruz ancak tahliye talebinde bulunuyoruz. Avukat Özdoğan da mevcut yargılamada Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, 5. maddesinin 3. fıkrası yönünden ihlalin devam ettiğini vurguladı. AİHM'in Selahattin Demirtaş kararını hatırlatan Özdoğan, yargılama sonunda Yüksekdağ'ın beraat edeceğini belirterek, tutukluluk halinin devamı yönünde verilecek bir kararın hak ihlalini sürdürmek anlamına geleceğini dile getirdi. Mahkeme Başkanı ise Yüksekdağ hakkında devam eden soruşturma bitmeden esas hakkında mütalaa vermenin mümkün olamayacağını söyledi. İddia makamı mütalasında, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı soruşturmanın devam ettiğini, sanığa yüklenen eylemlerle aynı eylemleri içeren olaylardan dolayı söz konusu dosyayla yargılama konulu hususta benzer olduğu anlaşıldığından, soruşturmanın akıbetinin sorulmasını, karar örneğinin gönderilmesi ve tutukluluk halinin devam etmesini talep etti. Ara kararını açıklayan mahkeme, Yüksekdağ'ın tutukluluğuna devam kararı verdi ve şu ifadeleri kullandı. Sanığın savunması tamamlanamadığından sonraki celse savunmanın alınmasına, Ankara Cumhuriyet dosyası üzerinden mahkemenize yapılan inceleme sonucunda bir kısım olay ve iddialarla belirtirken soruşturma dosyasındaki olay ve iddiaların benzer ve aynı mahiyette değerlendirilebilir nitelikte bulundurulduğunda bu haliyle sanık dava dosyası arasında şahsi fiili hukuki bağlantının bulunduğu bu aşamada soruşturma devam ettiğinde yasa gereği bekletilmesine her halükarda soruşturmanın bitmesinin mahkemenin davasının esası yönünden de zorunlu olduğu değerlendirilmiştir.
Üzerine atılan suçların mahiyeti ve niteliği, kuvvetli suç şüphesi, adli kontrol tedbirlerinin yeterli olmayacağı nedeniyle tutukluluk halinin devamına karar olunur. Mahkeme bir sonraki duruşmayı 10 Aralık'ta erteledi. Kasım 2016'dan bu yana Kocaeli F tipi cezaevinde tutuklu bulunan ve hakkında kesinleşmiş hapis cezası nedeniyle milletvekilliği düşürülen Halkların Demokratik Partisi, HDP, eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ, bugün Ankara 16. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek davada hakim karşısına çıktı. Yüksekdağ hakkında toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet, halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik, suç işlemeye tahrik, suçlarından 30 yıldan 83 yıla kadar hapis cezası talep ediliyor. 3 avukatla sınırlandırıldı. Yüksekdağ'ın avukatlarından Gülseren Yoleri, DW Türkçe'ye yaptığı açıklamada, HDP'li siyasetçinin yaklaşık 1200 avukat ile savunulduğunu söyledi. Geçmişteki herhangi bir davada böylesine kalabalık bir avukat grubu hatırlamadığını belirten Yoleri, duruşma salonundaki savunma ekibinin ise OHAL KHK'ları kapsamında 3 avukatla sınırlandırıldığını ifade etti. Yüksekdağ hakkında 8 fezlekeden oluşan bir dosya olduğunu hatırlatan Yoleri, bu davaların bir bütün halinde anayasanın ihlali olduğunu ifade edeceğiz. Çünkü anayasanın 83. maddesi çok açık. Milletvekillerinin yasama sorumsuzluğu, kürsü sorumsuzluğu var. Yani konuştuklarından dolayı haklarında soruşturma açılamayacağı, dava açılamayacağı söylendiği halde yürüyen bir yargısal süreçten bahsediyoruz, dedi. Avukat Yoleri, açık ve topyekün bir anayasaya aykırılık söz konusu olduğunu belirterek, bugün de zaten savunmalarımızı yaparken bu konuyu özel olarak vurgulayacağız. Yani bir anlamda aslında orada yasaya aykırılıkların, hukuksuzlukların teşhiri söz konusu olacak, şeklinde konuştu.